Kadın sesi daha güçlendi. Kadınlar hem üretimde hem tüketimde önemli bir kitle oluşturdular. Özellikle Batı dünyasında. Ve ortalama menopoza giriş yaşını kırk beş elli beş gibi kabul edersek ve kadın ömründe seksen yaşa kadar uzamış olarak düşünürsek, kadının menopoz sonrasında geçireceği zaman da çok arttı. Dolayısıyla nüfusun içinde menopoz semptomlarını deneyimleyen, menopozu yaşayan ve menopoz sonrası dönemin getireceği yükleri göğüslemeye hazır cesur bir kadın ordusu <laughs> oluşmaya başladı. Bence onun da çok etkisi var. Tabii ki tıp çevrelerinde menopoz her zaman konuşuluyordu. Bana sorarsanız menopoz hala yeterince konuşulmuyor. Hala ya işte kadının girdiği bir yaş dönümüdür, olur, geçer, gider, yani ne olacak işte sıcak bassın falan gibi bir yaklaşım içinde toplumun büyük kesimi, ama öyle değil. Menopoz ciddi bir dönüm noktası. Siz eğer bir yıl süreyle hiç adet görmediyseniz teknik olarak menopoza girmiş kabul edilirsiniz. Peki bunun alt metni nedir? Bunun alt metni sizin üremeye yönelik östrojen ve progesteron hormonlarınızı üreten yumurtalıklar artık bu hormonları üretken çağdaki gibi üretmiyor anlamına gelir. Alt metin bu. Tabii bir tek bu değil. Bu hormonların vücuttan çekilmesiyle ortaya çıkan bir dizi başka değişiklik var. Ve bunlarla ilişkili bütün durumlar var esasında. Bir de böyle menopoz bir anda bıçak keser gibi de olmuyor tabii. Onu da bilmemiz lazım. Ama tekniken bir yıldır adet görmüyorsanız menopozdasınız demektir. Çok önemli bir konu. Şimdi tabii üretkenliğin birçok boyutu var ama dediğiniz gibi bazı toplumlarda üretkenlik yalnızca kadının doğurganlığına, rahim ve yumurtalıkları tekniken indirgendiğinde maalesef kadın menopozla birlikte üzerinde çok yoğun bir psikolojik baskı hissediyor. Biraz işte aa, tamam ununu eledi, köşesine çekilsin, artık bir cinsel hayatı da olmasın. Yani işte öyle akil insan gibi en iyi şartlarda şey gibi, ne diyeyim, köşe yastığı gibi bir yerde otursun gibi de düşünülebilir. Ama işte öyle değil kesinlikle. Gerçekten ama psikolojik değişiklikler hormonal etkilere bağlı olarak da geliyor. Yani en üretken, en kendinin farkında, hayatı boyunca birçok terapi süreçlerinden geçmiş, kendini tanımış en olgun kadın için bile menopoz kolay olmayabilir. Bunu da böyle bilmekte fayda var. Menopoz beklemediğiniz bir anda gelebilir. Yani hiç yokken cerrahi bir sebeple rahim ve yumurtalıklarınız alınır ve bir anda menopozla yüzleşebilirsiniz. Bunun gibi birçok farklı durum olabilir.
Şunu bilelim, evet, üretkenliğin tek bir boyutu yok. Evet, artık çocuk doğuramıyor olabiliriz ama kendimizi hayatın içinde birçok biçimde üretken olarak ifade edebilme şansımız var. Bunlar devam ediyor. Cinselliği menopozla birlikte rafa kaldırmak durumunda asla değiliz. Bunların hepsini konuşacağız zaten. Fakat sağlıklı yaşam alışkanlıkları oluşturmak menopozu kolay atlatmaya çok yardımcı olacak.